Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir bölüme daha karşınızdayım. Arkadaşlar sizden çok teşekkür ediyorum çünkü belki nerede bu? Heh. Kedi olup babaanneyi kızdırdım videoma. Tam elli dokuz like atmışsınız. Çok sağ olun. Çok sağ olun bu arada, cidden hiç şakam yok. Çok sağ olun. Ve abonem sayımı da altmış bir abone yapmışsınız. Çok sağ olun. Sizden çok teşekkür ederim ve hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar birisi oyunun adını sormuştu. Burada yazıyor I am cat. I am cat. Oyunun adı I am cat. Selamun aleyküm. Yine geldik gene. Şşt, babaanne neredesin? Babaanne görmeden şunu kıralım hemen. Bir, çünkü benim babaanneye ihtiyacım var. Babaanne. Babaanne. Bu ne? Al şunu. Hayır, yanlış oldu. Aa, Aa, gelme. Hayır gelme. Oo, gelme, gelme, hayır. Hayır babaanne gelme. Heh. Al şunu. Ruh hastası kadın ya. Allah Allah. Lan sadece bir tane şey kırdık. Aha geri kaldı. Heh, hadi gel bakayım buraya. Lan hayır çıkamıyorum. Heh, hadi gel bakayım buraya da. Şimdi yarışmacımız yaş yok burada demem. Yarışmacımız Yaşar, Yaşar, Yaşar atlıyor. Balığı alıyor. Babaanne, babaanne. Bak balık. Balık. Bekleyin. Ben bu balığı yaşatmalıyım. Bu önce böyle tombik bir balık olsun, sonra ben bunu yerim. Yani yaşasın, sonra ben bunu yerim. İşte bu. Ay ne kadar ne kadar iyi birisiyim ya. Neyse. Bugün bugün ne yapacağız? Gene kedi olacağız. Başka ne yapalım? Şimdi benim babaanneye ihtiyacım var. Onu niye ihtiyacım var? Yakında anlarsınız. Babaanne, babaanne, bunu kırayım mı? Hı. Al şunu, al şunu. Alınmıyor. Alınmıyor, alınmıyor. Mükemmel. Gel buraya. Heh, gel gel. Gel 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 gel. Evet hadi. Şimdi bugün babaanneyle birazcık dolaşacağız. Neden mi? Çünkü önceki videoda e, önceki videoda o benim kasama baktı gizlice. O yüzden ben de onun onu lan hayır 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 babaanne gel, babaanne gel. Ben de ben de onun bu sefer ne yapacağım tahmin edin. Gerçi buradaki her şeyi de yaptık, artık yapılacak bir şey kalmadı.
O yüzden başka içerikler atacağım. Ne istiyorsunuz? Survival videosu mu? Heh, gel gel. Ha, öl. Ne arkadaşlar, ne istiyorsanız söyleyin. Survival videosu mu? Yok, rob şey videosu mu? Gü- yine güvenlik videosu mu? Ne videosu istiyorsanız söyleyin. Ben de onun videosunu çekeyim. Bu yorumlara yazın. Ne oluyor lan? Oha! Babaanne evi niye dağıtıyorsun? He, söyle. Evi niye dağıtıyorsun? Mahkemeye mi verelim seni illa? Ben gidiyorum ya. Balık yiyeceğim. Kendime balık pişireceğim. Ben kendime balık pişireceğim. Bak, bak, bakın babaanne de şarap içiyor, ondan böyle. Bak elinde tavayla geziyor. Şarap içmesene kadın. Yok bak, pardon. Pardon şarabını pardon şarabınızı yere attım. Pardon şar. Gel. Pardon. Şarabın bunu atmasam çünkü bana sakinleşti gibi. Aha. Lionel Messi. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Oradaki her kimse o yaptı. Ya kımıldama da seni, bunu senin bir kafana yapıştırayım. Şükür ya. Bugün babaanneyle mahkemeye vereceğim babaanneyi. Evet, bugün babaanneyi mahkemeye vereceğim. Neden mi? Çünkü ruh hastası ya. Allah Allah, ruh hastası kadın. Habire elinde tavayla geziyor, şarap içiyor. Ben buna artık bir ceza vermeliyim. Değil mi? Haksız mıyım arkadaşlar? Bir cevap verin yani. Çünkü habire beni dövmeye çalışıyor. Koy şunu. Belki atalım ne geliyorsa onu söyleyeceğim. Onu yapacağım. Yani diyelim yeşil çıkarsa yeşil bir şey bulacağım. Ne yazıyor? La. La ile başlayan bir şey. La ile başlayan bir şey bulacağım. La, lar, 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 ne? La, la ile başlayan ne var ki? Lamba, lamba var da ben onu nasıl alayım? Lar, lam, lam, la, las, ıı, boş verin ya. Neyse, bugün babaanne o koltuğa otur, seni mahkemeye vereceğim. Gel buraya babaanne. Bu sefer babaanneyi artık mahkemeye verme zamanı geldi. Evet sayın babaanne. Bugün neden bu mahkemede olduğunuzu bir tahmin edin bakın. Bu ne? Niye? Bu niye açık şimdi? Ben bunu kapatırım. Kapat şunu, mahkemedeyiz ya. Birazcık ciddi ol kadın. Öf. Uğraşamayacağım seninle. Mahkemedeyiz, ciddi ol diyorum. Neyse. Burada neden buradasın? Bir tahmin et bakalım. Neden buradasın? Suçların. Şarap içmek. Evet. Suçun şarap içmek. İkinci suçun elinde tavayla milleti kovalamak. Üçüncü suçun çok yaramaz birisi olduğun için bak buraları hep sen dağıttın. O yüzden sana bir ay boyunca televizyon yasak. Evet yasak. Açma. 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 Gel buraya. Seni hapse atacağım. Gel buraya benimle.
Gel buraya, seni hapse atacağım. Lan. Hayır gel buraya. Gel, seni hapse atacağım. Madem o televizyonu açıyorsun, seni hapse atmaktan başka çare bırakmadın bana. Duydun mu beni cadı kadın? Şimdi seni nereye koyabilirim? Bak hala evi yıkıyor. Ba- babaanne? Babaanne? Babaanne neredesin? Hapishaneden öyle kolay kurtulamazsın. Babaanne. Şşt, babaanne artık sen çok... Babaanne. Merhaba merhaba falan filan işte merhaba. Babaanne ne yapıyorsun? Babaanne ne yapıyorsun? Lan babaanne! Ah! Üstüme oturdu ruh hastası kadın. Çekilmeseydi var ya şu an pişmiş kıyma olurdum. Ya pişmiş kıyma olmazdım da. İşte neyse anladınız siz. O gülüş ne ya? Vallahi cadılar bile daha güzel gülüyor. Öf ya, üzerime oturmaya çalıştı ruh hastası kadın. Bu sefer senin işin bitti babaanne. Seni eh, seni hapsedeceğim. Nerede o para? Anahtar gel buraya. Hüsnü umarım yerindesindir Hüsnü. Hüsnü diyorum ben de ya. İyice dilim sürücü şuna. Hüsnü işte. Adı lan bir para da çalmış. Heh, şimdi sen, ben seni bir güzel hapsedeceğim buraya. Şimdi ben Aa, bekle, bekle. Telefon nerede? Telefon vardır kesin bunun evde. Değil mi? Bekle bir. Eee şey. Ee, bekle. Aa bekle. Radyom çalıyor. Bekle, birisi beni arıyor. Gelme. Birisi beni arıyor. Gelme. Birisi beni... Aa, ölmüş dedem mezardan kalkmış. Banka mı soymuş? Aa, ben gitmeliyim babaanne. <laughs> Ölmüş dedem mezardan kalkmış. Banka soymuş. <laughs> Hadi ben gittim. <laughs> Ya. Ya ben şimdi hatırladım ya. Benim işim vardı. Ölmüş dedem mezardan kalkmış. Onu geri mezara yatıracaktım. Tamam, bu iş buraya kadardı artık. Artık o babaanneden intikamımı almalıyım. Bunu nasıl yapmalıyım? Evdeki her şeyi kırarak. Şu önce balonlara başlayacağım. Hı. Ama önce babaanneyi hapsetmeliyim ki. Ee, şimdi babaanne neredesin? Heh. Babaanne, seni kınıyorum. Seni kınıyorum. Evet. Bak seni kınıyorum. Seni kınıyorum. Ih, ih. Seni kınıyorum.
Senin sen artık çok oldun. Beni hapise bile atamazsın. Bana bak. Bana bak. Bakmazsan var. Heh işte sen böyle Cevdet Efendi, sen böyle millete böyle artistlik edersen olacağı buydu tabii. Başka ne bekliyordum ki ben? Ya babaanne ne oldu çıkart ya. Özür dilerim, özür dilerim. Beni çıkartana kadar buraya yapacağım. Galiba ben buradan hiç çıkamayacağım. Babaanne beni sonunda çıkarttı ya. O telefon ne? Bu ne? Falan filan falan filan falan filan falan falan filan. He he anladım anladım falan filan ev falan diyor. Ee, şimdi anladım ben. Burada diyor ki ne diyor? Üstte evin ne yapayım anlamadım. Şuraya çıktı. Ha, evin en yüksek yerine çık diyor galiba. Oha lan bekle bir. Ha şimdi anladım. Bekle. O saati geri nasıl açıyoruz? Oha bir sürü görev var. Ya ben şimdi anladım. Bunlar kedi çetesi ve beni üyelerine dahil etmek istiyorlar. Beni ekiplerine dahil etmek istiyorlar. Vay be. Artık yani yakında ben de mi kedi çetesinin üyesi olacağım? Oğlum biliyordum ben. Bir gün bir gün bir çetenin üyesi olacağımı biliyordum be. Bir gün bir çetenin üyesi olacağımı biliyordum lan. Neyse. Anlamadım. Kupayı mı alayım? Heh, söyle bana. Kupayı mı alayım lan? Heh. Bir gün ben de bir kedi çetesinin, kedi çetesinin üyesi olacağımı biliyorum. Gerçi ben nereden, nereden bileyim ki çetenin üyesi olacağımı. Neyse çok sorgulamıyorum. Babaanne. Lionel Messi. Mbappe. Heh, çık şöyle. Babaanne neredesin lan? Hayır. Hayır. Hayır.